Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi Ramazan ayına girdik. Ramazan ayında nasıl bir program izlemeliyiz? Direkt konuya gireceğim. Ee, çok güzel taktikler vereceğim. Size üç programdan bahsedeceğim. Birinci program arkadaşlar, sahura kadar ders çalışma. Sahur ve sahurdan sonraya kadar bir program. İkinci program arkadaşlar, hocam ben gece ders çalışamam, ben gündüz çalışma programına devam etmek istiyorum diyenler için gündüz bir program. Bir de arkadaşlar, hocam ben ee, çalışıyorum. Aynı zamanda ders çalışmam gerekiyor. Yani bir işte çalışıyorum, evimi geçindirmem gerekiyor. Bir işte çalışıyorum ama hedeflerim için de ders çalışmam gerekiyor. Aynı zamanda Ramazan ayı ve ben nasıl çalışmalıyım diye sizin için de bir programdan bahsedeceğim. Toplam üç program anlatacağım Ramazan ayı için. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Sen Ramazan ayının başındayken, mesela Ramazan'ın bugün ilk günü, Ramazan ayının başındayken şunu hedef koyacaksın. Yani kendine bir hedef belirlemen lazım. Ben Ramazan ayı içerisinde, bunu yaz, mutlaka yaz arkadaşlar. Ramazan ayı içerisinde işte iktisatın tamamını bitireceğim. Mikro, makro, para banka. Tamam, Türkiye ekonomisi. Bunları bitireceğim. Veya şöyle bir hedef koyabilirsin. Maliyeyi bitireceğim. Veya muhasebeyi bitireceğim. Veya da Murat Hoca'dan anayasa hukuku, idare hukuku, idari yargılama hukuku, ceza hukuku, ceza muhakemesi. Bunları bitireceğim. Veya hayır, işte medeni hukuk ve borçlar hukukunu Murat Hoca'dan bitireceğim. Bunu da diyebilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir program. Ama senden ricam Ramazan ayının ilk gününden, ilk gününden son gününe kadar hedeflediğin şeyi yap. Tamam? Hedeflerin ne? Onu çok abartısız olarak yazmanı rica ediyorum. Birincisi bu. İkincisi, her akşam, her akşam bir diğer günün, bir diğer günün görevlendirmesini yap. Örnek veriyorum, kendine dört tane, beş tane görev, görev ver. Ör-, nedir? Gündüz daha çok video izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani sayısal derslerden uzak durun. Örnek veriyorum, iktisattan, muhasebeden ee, uzak durun. Sözel derslere daha çok yönelin. Ve sözel derslerin de bireysel bir konu anlatımdan ziyade video, o, video izlemeye çalışın. Tamam. Videolar çünkü sizi arkadaşlar daha az yoracaktır. Videolarda video mesela örnek veriyorum, benim anayasa hukuku videomu veya diğer ders videolarımı izlerken e, videoda söylediklerimi zaten sen altını çiziyorsun. Küçük küçük notlar alıyorsun. Buraya kadar herhangi bir problem yok. İşte gece çalışmaya başladığında işte bu videolarda bitirdiğim videoların tekrarını yaparak ders programına başla. Gece programına başla. Şimdi birinci gece programından bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar iftarı yaptık. yirmi bire kadar serbestsin. İftarını yap, çayını iç, aileyle muhabbet yap. Buraya kadar herhangi bir problem yok. yirmi bir otuza kadar artık her şeyin bitmiş olsun. yirmi bir otuzda dersin başına ol. Ta ki, ta ki gececiler için. Ta ki üç buçuğa kadar minimum arkadaşlar altı sabah. O yirmi bir otuzdan üç buçuğa kadar altı saat var. altı saatte, altı saatte E, minimum beş saat ders çalışmanı istiyorum. Ders çalışırken işte Türk kahvesi iç. Tamamen üçü bir arada katkısız olsun. Türk kahveni iç. Bunun yanında çayını iç. E, kuru yemişlerini ye. İstediğini yapabilirsin. Ama altı saatin minimum beş saati, beş saatini ders çalışmanı istiyorum. üç buçuğa kadar. üç buçuğa kadar dersini çalıştın mı? Tamamen beşe kadar serbestsin. Yani sahurunu çok rahatlıkla yapabilirsin. beşten sonra ise beş ile yedi arası, beş ile yedi arası iki saat var. iki saat güzel bir şekilde arkadaşlar yine ne yapıyorsun? Dersini çalışıyorsun. beş saat arkadaşlar yirmi bir otuzdan üç otuza kadar çalıştın. iki saatte beş ile yedi arası çalıştın. Etti sana yedi saat. yedinci saat yani sabah yediden sonra artık serbestsin. Sabah yediden on beşe kadar veya on dörde kadar uyuyabilirsin. Herhangi bir problem yok. Ama on beş sıfır sıfırda ne yapacaksın? Dersinin başında olacaksın. on beşten on yediye kadar da arkadaşlar bir iki saatlik ders çalışmanı istiyorum. Bu gün içerisindeki yapacağın ders çalışmaları video izleyerek yapabilirsin. Peki geldik gündüz çalışacaklar için. Şimdi arkadaşlar gündüz çalışacaklar için ise programım şu. Diyorum ki sen sabah sahurdan sonra beşten on ikiye kadar yedi saat var. Bu yedi saat içerisinde molaları çıkardığımda minimum altı saat ders çalışmanı istiyorum. Yani sabah beşten on ikiye kadar minimum altı saat ders çalışmanı istiyorum. altı saatten sonra yani e, öğlen on ikiden on beşe kadar serbestsin. Uyuyabilirsin. Uyumanı tercih ederim. Uyuyabilirsin. Uykunu al. Gündüzcüler için söylüyorum. Uykunu güzelce al. on beşte hazır ol. Neye hazır olacaksın? Yeni bir etüte. on beşten on yediye kadar da arkadaşlar minimum iki saat daha çalışacaksın. Ne yaptı burada? Bak ne yaptı burada? beşten on ikiye kadar yedi saat var. altı saat çalıştın. on beşten on yediye kadar da iki saat çalıştın. Etti sana arkadaşlar ne yaptı? sekiz saat ders yaptı. İşte sekiz saat çok güzel bir etüt çalışma programı oldu senin için. Peki başka ne yapacağız? Şimdi çalışan gruplar var. Onlar nasıl yapacak? Arkadaşlar çalış, hem çalışmak hem ders çalışmak hem de oruç tutmak gerçekten zor bir iş. Bunun için arkadaşlar senden daha ciddi performanslar bekliyorum. Sen, sana ise tavsiyem arkadaşlar, sen yirmi bir otuzda değil ama yirmi birde mutlaka masanın başında olacaksın. yirmi birden on ikiye kadar minimum üç saat tamamen, e, çalışman gerekiyor. Tamam, üç saat çalış, uyu, sahura kalk. Sahur işi bittikten sonra uyumadan önce yani sahurdan sonra minimum bir saat ders çalışmanı tavsiye ederim. Yani gece üç saat, e, sahurdan sonra da bir saat, toplam dört saat çalışarak çok verimli bir şekilde çalışarak, e, ve bu Ramazan ayını da güzel geçireceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ders programı bu şekildeydi. Oruçlarınız kabul olsun, dualarınız kabul olsun. Dualarınızda beni de unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoş olun, hoşça kalın.